Ne tamam 10 dakikaya?
10 dakikaya tamamlamışlar işte.
Ha.
Artık 8 dakika hocam.
Esra, çete pitch link'e atıyor mu dostlarımız? Ha, oradan sen seçip şey yapsana. Sen biliyorsun benim neyi sevip neyi sevmeyeceğimi. Onları atsana şu yönetime. Ayıklayıp azıcık. Webcam biraz daha yukarı. Tamam. Peki mesela ben bütün yayınlarımda burada webcam yayın yapsam ve bu ekranda her yayıncı farklı bir yerde yapsa webcamlik yer kalmasa ne olacak? Bunu hiç düşünmüş müydünüz? Yok, yapacağımdan değil, öyle sordum sadece.
Burada porno yıldızları da mı var?
Var, soldaki.
Porno yıldızıymış ama ben o kuşağa yetişemedim galiba, hatırlamıyorum. Ben Alex Texas'la geldim, onunla yürürüm aga. Düzgün adam.
Ben de onu biliyordum,
Düzgün adam kardeşim. Ben bu adamla geldim, bu adamla giderim.
Kardeşim ben onu yıllarını tanıyorum. Para...
Düzgün
Sağdaki seçme abi, yatağına sıçabilir.
Ha? Şu. Ha ben beni seçme ya. Ya yatağıma matan sıçıyor aşkım bu ya.
Ya porno filmlerindeki kadınları da seçtirme bana ya. Bana vuracağım, öldürürüm.
Ya ablacığım yatağıma matan sıçıyor kadın yatağıma.
Bence Mimi.
Mimi mi?
Mimi. Soldakinin çenesi çok garip.
Ne olmuş çenesi garipse?
Kızın çenesi Jirox'un diş.
Baba The Weeknd Victoria's Secret Fashion Show 2016 açsana izleyek. Kanka bu ne kadar spesifik bir istek, gözünü seveyim ya. Ne yapacağız orada o şeyin yanından işte Bella Hadid'in yanından böyle geçişini falan göreceğiz. Onun için sırf bütün videoyu mu izleyelim şimdi? Yapmayın.
Dişinin dolgulu haline benziyor.
Two Broke Girls.
Video gelmiyor, tükendik Efo. Arkadaşlar hani spontane kendi aramızda ilerleyecektik. Niye video atmıyorsunuz?
Broke Girls mü?
Evet.
O porno değil mi ya? Annem izliyor bu arada. Hadi.
Bilmem, git bunu turuncu saçlı kıza sor.
Ablacığım turuncu saçlı kadın benim hayalimdeki kadın.
Beni şaşırttın.
Sonra çocuk çıktı. Öyle bir davranıyorlar ki hani sanki çocuk çıkmamış da benim hanım sıçmış gibi. O kadar alışmışlar ki. Çocuğu böyle tutuyor. Böyle pide gibi tutmuş koyayım. Çocuk böyle lömbür lömbür sallanıyor. Bir yandan ağlıyor. Şöyle bir. O ayıcıklıyı ver, onu giydirelim. 3 kilo. Patates mi bu? Amına koydum yani. Bebek sonuç doğdu. Bizimki böyle.
Baba, baba.
Zattiri zort pırt kaka çiş.
Zor, çiş, kaka.
Merhaba mı dedi?
Evet, çünkü buraya geldim.
Arkadaşlar Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz Niğde vatandaşlarına.
Muharrem İnce abi.
İkinci tura kalsa Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu desteklersin? Erdoğan'ı veririz.
Evet.
Öncelikle Jirox Sabunu hiç yakıştıramadım.
Allah Allah. <laughs>
Mı Kılıçdaroğlu'nu desteklersin? Erdoğan'ı veririz.
Evet.
Öncelikle Jirox sabunu hiç yakıştıramadım. Oğuzhan kardeşimizi sever sayardık.
Gargoyle hoş geldin Gargoyle. Tembik yarın ofiste misafirimiz.
Kim?
Gargör.
Harbi mi?
He. Arkadaşlar herhalde artık Feudal'i de wishlist'e eklemeyen yoktur. Esra'nın yukarıya sabitlediği mesajı tıklayarak Steam'den istek listesine ekle butonuna basarsanız çok seviniriz. Teşekkürler, sağ olun. Gerçekten ekler misiniz bu arada? Şakası bir yana artık komik değil yani. Ekleyelim. 10.000 olmak üzereyiz. 10.000 wishlist olacağız. 10.000 wishlist.
Bence bu yayında 10.000 oluruz.
Hadi inşallah ya.
İnşallah.
10.000 olacağız oğlum. 10.000 wishlist ne demek lan?
Canım odun çekti. Oğlum ne güzel sulu sulu lan. <laughs> Suyunu da salmışım. Has odun be.
Ne yaptın koyayım bu laptopa?
Abi
Birini mi dövdün bu laptopla sen?
Efe ben bir laptopu böyle kırdım biliyor musun?
Nasıl kırdın?
LoL oynuyordum lisedeyken. Sinirlenip kırmıştım.
Ben de bizim eski evimizdeki Garçet'te onaylayacaktır. Bizim eski evimizdeki televizyona NBA oynarken üçlüklerimin hiçbiri girmediği için PlayStation 4 kolunu şöyle ananı sikeyim diye fırlatmak suretiyle televizyonu patlattım. Yani böyle şey oldu. Çizgi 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 oluyor ya. Öyle oldu.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ben jumpscare yedim diye laptopa tekme attım ya.
Nasıl bir oturma tarzın vardı da jumpscare'de laptopa tekme attın, onu düşünüyorum şu anda.
Yatağın üstündeydim, bağdaş kuruyordum böyle.
Ha.
Ondan sonra arkadaş da o zaman Facebook'tan bir tane link atmış kanka oyuna bak diye. Bir girdim altıma sıçtım korkudan böyle uçan tekmeyi çarptım.
Ayrıldı mı peki laptop, yani böyle açıldı mı?
Ortadan ikiye ayrıldı direkt.
Heh, aynen. Öyle hayal etmiştim ben de. Tamam, şu an oldu, şu an oldu.
Çok heyecanlıyım. Tek başıma.
Yalnız gözler kalbin aynasıdır derler. Bir de başka bir şeyin aynı. Bugün Almanya'ya gidiyoruz. Uçuyoruz. Ama biz uçuşa Uçağa binmeden başladık.
Geciktim mi? Oo, bir dakika erken gelmişim. Genelde erken gelirim.
Arkadaşlar pardon. İtalyan restorana gittik değil mi?
Anladım baba, özür.
Kusura bakmayın.
Yayındayım.
Çok komik ya.
Place. English. Little little. Where?
Ayşe yardımcı olsana.
Community.
Olmayayım dur.
What?
School.
School. Ha, school quit. Çıkışı, okul çıkışı mı?
<laughs> School quit ne amına koyayım?
Da böyle. Kun. Akun. Abi.
Ay.
Dokun diye geldi bu adam şok oldu.
Abi selam, bir sorum olacak. 31 çekmek orucu bozar mı?
Ne bileyim a**ına koyayım, tam da adamına soruyorsun ha. %50 Müslümanım bro. Ne bileyim abi. Ben oruçluyken hiç çekme. Ya ben hiç çekmiyorum da evliyim çünkü. Sabır çek. Sabır çek he. Töz tövbe sabır.
Öyle be Abi.
Ronaldo 2. Robot. Direkt robota bastım Şinasi.
Gerizekalı Hasan! Lan bir dur lan!
Nasıl Ronaldo robot değil lan? Ronaldo deyince ne gelir aklına?
Hasan çok haklı.
Gerizekalı top var.
Topu geç abi. Önce benim aklıma direkt robot geldi.
Ya aklına robot nasıl önce gelebiliyor ya?
Ronaldo'yu robota bağlarsın bu arada ya. Haaland gerçi aslında uzaylı robot falan filan daha çok ama bilemedim şu an, karar veremedim. Bugün bir Codenames de patlar gibi ha. Uçağın ıssız bir adaya düşseydi yanına alacağın 3 şey nedir cümlesini çevirebilir misin Efe? What are three things that you brought with you if your plane crashed into a lonely island? Yani çok spontane çevirdim ama bence çok da kötü bir çeviri değildi yani.
IELTS 8.
<laughs> Ya ıssız adayı bir an aklıma gelmedi. Lonely Island dedim o yüzden.
Bu tekerleme oku, helal olsun. Tekerleme siz bizim Çekoslovakya karıştıramazsınız mısınız yoksa...
<laughs> Ayvaz.
Efe tekerleme okuyabiliyor musun?
Tekerleme derken nasıl bir tekerleme mesela?
Böyle hardcore böyle hani.
Evet okuyabiliyorum.
Denesene böyle zor bir tekerleme okumayı. Çok merak ettim.
Chat'e atsınlar. Chat'e atsınlar okuyayım.
Tekerleme oku, helal olsun. Tekerleme siz bizim Çekoslovakyalarımızdan mısınız yoksa Çekoslovakyalarımızdan mısınız?
Yanlış okudun.
Ne yapacaksın? Beni çıldırtma.
6 Eray 66. Abi 66 Eray ne ya? Sizin ben gözünüzü s**eyim ya.
Ben terbiyesi görme. Bana gırtlağ alırım.
Herhangi bir Twitch yayıncısı herhangi bir sandalye koy. %66 ne koyayım ya?
Kim siktim şurada?
Are still wild animals.
Evet, köpek gibi görünebilirler.
İngilizce atmayın ama. İngilizce tekerleme okuyabilecek kadar da değil. Tamam eyvallah. Biliyoruz İngilizce de.
Aa şu çatal ağzı var ya o.
Hangi çatal ağzı?
Bak şey hey diye biri attı ya çatal ağzı.
Çatal ağzı... Bir dakika. Çatal ağzında çatalcalı çatalsız çatalcının çarpık çırpık çelçene çoruhluya çarptı. Çatalca'da başı çıbanlı topal çoban çatal yapıp çatal satar. Çatalca'da saf çoban çatal yapıp çatalsızlara çatal satar. Çatalca'da topal çoban çatal yapıp çakallara çatal satar. Sonunda bir şey olduk ama.
Burada da BG giriyor şarkıya.
<laughs> Bu arada harbi şarkı gibi oldu.
Bir dakika dur. Bir pirinci birinci buluşta birinci gibi birbirine bağlayıp Perlepe berberi bastı bacak Bedri ile beraber Balıkesir pazarına parasız giden bu paytak budala babası Topal Badi'den biberli bir papara etti. Sonda sıçıyorum ama yok ya işte biraz yapıyoruz.
Helal lan, gayet iyi ya.
Ne?
Gayet iyi.
İlk kez okudum.
İyi, helal.
Vallahi ilk kez okudum.
Gayet iyi.
Ezberlemiş.
Çok saldırı oldu bize, çok saldırı oldu. Aynen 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 aynen.
Diyor vahşi hayvan.
Kaç kitap okudum bu zamana kadar? Çok da kitap okumadım biliyor musunuz? Ha, hedefim elimde bekledim, yerimde konuşup dilimde yok kekemik.
Hayvanlar. Bak çok yavaş ve dikkatli olmamız gerekiyor harekette. Çünkü bir tanesi tetiklendi mi gidiyor böyle yapıyor.
Ah be abi be. Twitch sası abi be. A 2 2 A demiş Pazimen. Eyvallah. Teşekkürler. Yani 2 dolara A 2 2 A mı dedin gerçekten?
Ondan sonra bütün mahalleyi topluyor havuç.
Güçlüyüz birlikte maymun.
Amına koyarım. Oğlum dur lan. Koyarım. Piç. Altın.
Nasıl yapılıyor lan bu sesler? 300 bit yollamış, Almancılık kazanacak demiş. Tabi doğru. Ben TR'desin diye düşünerek böyle bir şey söyledim. 2 dolara A22 sizin için orada ucuz bile sayılabilecek bir şey muhtemelen. Efe Sinco'nun maymun efektine bayılıyor. Evet, hep gülerim Sinco'nun maymun efekti çıktığında. 0 0 0 0.
0 0 0 0. Yarrak gibi bir gün daha başladı.
Neyse kalsın. Karımın sikiyle oynayacağım.
Oha, ne diyor?
Banaydı değil mi bu?
Biz buradayız. Adil anlaşma. La sen arabadasın.
Aa. <laughs> Kenan.
<laughs> Kenan Parlak. <laughs> Bu hayatta en çok güldüğüm şeylerden biri ne biliyor musunuz? Kemal'in FIFA'ya kendi yüz tanıma sistemi yapmıştı ya. <laughs> Bazi 300 bit daha. Tahminen ne zaman, tahminen bit linçi ne zaman yerim? Kanka bilmiyorum ya. Böyle bir akım başlasın. Orada sana da sallarlar muhtemelen.
Mı Casper mı?
Casper.
Casper.
Bayır domuzu gibi aldım koyayım.
Bu bayır domuzu. Kanka. Kanka.
Efe hiç şöyle oyunlar oynamıyorsun.
Hiç şöyle oyunlar oynamıyorsun dediğin Last of Us mı?
Yani yayında oynamıyorsun.
Hikayeli oyun mu oynamamı istiyorsun yayında?
Bence sarar.
Kanka bu adam bir senesini bu oyunlara verdi.
Ben de oynamak istiyorum.
Ne diyorsun ya?
Evet. Ben ard arda The Walking Dead işte efendime söyleyeyim Esra The Walking Dead duyunca çıldırıyor bu arada. Detroit Pistons diyormuşum şimdi değil mi durup dururken. Detroit Become Human falan hepsini oynadık yani.
<laughs>
Los Angeles Lakers.
Ulan var ya. Adam 9
Götünü yararım öyle. Küfür için özür diliyorum. Lütfen beni affedin. Küfürbazlığımı aşmaya çalışıyorum. Normalde böyle değilim. Gerçek hayatımda bu kadar küfür kullanmıyorum. Nedense bilgisayar başına geçtiğim zaman yayın yaparken
Aynen öyle ya. Ben de öyleyim. Bir de oyun oynarken çok küfür ediyorum ben. Oyun oynar ama oyun oynamak da gerçekten zaten bunun için yapılan bir şey değil mi? <laughs> Bütün dünyadaki oyun endüstrisine bomba gibi düşen o açıklamam.
Nasıl yani? <laughs>
Bomba gibi düşen o açıklamam.
Oyun oynamak küfür etmek içindir.
<laughs>
bu ağzı kontrol edemiyorum. Sürekli küfür ediyorum. Siz de küfür etmeyin arkadaşlar. İyi bir şey değil.
Arras falan diyor.
Bahadır, Koreli bir cosplayer'dan host gelmiş. Tanıdıksa beni bir tanıştır. Tanıdık değil ama çok teşekkür ederim. Ceriyelte sağ olsun. Şimdi diyeceksin ki ben Türkçe bilmiyorum, Koreliyim. Bu benim hiç s**kimde değil. Öğreneceksin, öyle host atacaksın. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Basma F10'a.
Ha, yeni özellikten F10 Enter doğru söylüyor.
Ne oluyor ki öyle olunca?
Ya renk ayarı işte. <laughs> Şempanze amına koyayım ya.
F10'a bas, ışıkları kapat. Senin Allah belanı versin.
Vurmadım, hiç vurmadım, hiç vurmadım.
Lan ben yokum oğlum, senin yanında bile değilim.
Velo. Ha, Velo'ymuş, tamam. Ben kimseye vurmadım Efe dışında. Lütfen bana vurmayın.
Tembik! Lan ünlü olmuşsun lan.
Kanka ben çok güzel dillenmişim ya.
Twitch'ten dostlara çıkmışsın.
Vallahi olduk.
He?
Yanında bile değilim.
Ha, Velo'ymuş, tamam. Ben kimseye vurmadım Efe dışında. Lütfen bana vurmayın.
Ya kes lan, ağlama. Ben kimseye vurmadım.
Orospu çocuğu.
Bomba.
Ne diyorsun?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Adam Reis'le beraber uçtu amına koyayım.
Ya çok gülüyorum ya.
Bomba.
Ne diyorsun?
Eğlenmeye hazır mıyız? Sağ ol biraz.
İyisin abi. Heaven girmiş. Nasıl?
Sol devam.
Bir düşman kaldı.
İyisin. Helal be.
Ya bu herifin eğimi çok solid abi ya. Çok solid ya.
Esra, bu Sage sen misin lan sondaki? <laughs> Ya çok özeniyorum biliyor musunuz Valorant yayıncılarına? Keşke çok iyi Valorant oynayabilseydim. Hezimen 200 bit Efe yok mu bir Frankfurt'umuz? Kanka Mustafa çok sık geliyor Frankfurt'a biliyor musun? Fuar muar oluyor onların babayla işten dolayı çok sık geliyor. Ben çok sık gelmiyorum. Ama yani Almanya'ya gelsem de bam diye Frankfurt'a gelmem herhalde.
Ben konuyla alakası
Berlin'e giderim. Ne yapacağım ki Frankfurt'ta işim yoksa? Frankfurt'ta yapılacak şeyleri söylersen gelebilirim. Evet Esra.
Şimdi şöyle bir durum var. Senin yayın geçmişin bug'lı. Ben yayın geçmişini yayınlıyorum.
Ne demek bu?
Ama yayınlanmamış görünüyor. Bende görünüyor mesela, sallıyorum, Tembik'te görünmüyor gibi bir durum oluyor.
Aa.
Görmediklerinde bana söylerlerse ben yayından çekip tekrar yayınlıyorum. O zaman düzeliyor. Bir tane yayında da başlık 6 yazıyor ama o 8. yayınımız. Ramazan'ın 8. gününün yayını.
O neden biliyor musun?
Sadece başlığı yanlış.
Yayını başlata bastıktan sonra 6'yı 8 yaptım çünkü.
Aynen. Sadece başlığı yanlış.
Bir de diyeceksiniz ki 6'yı neden 8 yaptın? 7. gün yayın yapmadım çünkü.
Aynen öyle. Bir tek ikinci günün yayını yayınlamıyorum. O da yayınlanacak bir yayın değil.
Evet. Devam edelim.
Helal be. Oy.
Bak bak. İzle chat izle, verdim bizi.
Helal lan. Oha lan. Oha amına koyayım.
İşte bu mu?